Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin'de sert bir düşüş meydana gelmişti. Bu düşüşler devam mı edecek yoksa yavaştan toparlanma moduna doğru mu geçeceğiz? Önemli verilere bakacağız, önemli haberlere bakacağız. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında on dokuz bin beş yüzlerden yirmi bin beş yüzlere doğru bir tepki hareketinin geldiğini görüyoruz. Ve mum formasyonu olarak da e, fena bir mum formasyonu değil arkadaşlar. Yani bir bullish engulfing mum tarzı oluşturmuşuz ve bu mum tarzları kendisinden bir sonraki mum da yeşil olarak onaylanırsa aslında hareketlerin devam edebileceğini bizlere söyler. Yani bugünün kapanışı da ayrı bir önemli olacaktır. Peki burada arkadaşlar aslında bizim önemsediğimiz bir yapı vardı. Hatırlayanlar olacaktır. E M A Ribbon'dan bahsetmiştim. E M A Ribbon'da şöyle bir kesişim meydana gelebilir mi? Yani yeşil ile mavi kesişimleri biliyorsunuz bizim başımıza dert açabiliyordu. Ve biz bunu mesela dört saatlikte daha önce görmüştük ve zaten bunu, e, sizlere uyarmıştım arkadaşlar. Bunu zaten gelmeden önce ba- bahsetmiştim Twitter üzerinden. Burada bakın bir kesişim geldi ve kesişimden sonra retestler geldi. Yani yeşil banda doğru bir retest geldi ve ardından maalesef aşağı doğru düştük ve şu an yine yeşillerden ret yediğimizi görüyoruz. Yani yirmi bin yedi yüzleri bizlere gösteriyor. Fakat mesela burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Tam kesişim gelecekken bakın çok yaklaşıyoruz. Fakat Bitcoin sert hareketler yapıyor ve kendisini yukarıya doğru atmayı başarıyor. Ve biz şu anda Bitcoin'de günlük zaman zarfında şunu görüyoruz. Kesişim yakın. Fakat Bitcoin sert hareketler yapmaya başlarsa, ki bunun için pazartesi ve salı gibi önemli veriler var. Birazdan bunlara değineceğiz. Nasıl bir ortam oluşursa Bitcoin sevebilir ve Bitcoin bunlardan faydalanabilir. Birazdan bundan bahsedeceğim. Bunları anlatmaya çalışacağım ve Bitcoin bu kesişimden kurtulabilecek mi? Fakat kurtulamazsa, bakın burada da kesişim bir defa geliyor arkadaşlar. Kesişim geldikten sonra kurtulamıyoruz. Bakın tam yeniden yukarıya doğru kesecek derken sert bir düşüş oluyor ve sert bir düşüşle birlikte yeniden kesmeden devam ediyor. Yani buradaki kesişimler önemli oluyor. Mesela burada da o, e, geldiğini görebilirsiniz ve maalesef düşüşleri devam ettiren kesişimler oluyor. Yani bunu geçmişe gittiğimiz zaman çok defa görebilirsiniz. Mesela şurada arkadaşlar, mesela burada. Yani yeşilin maviyi aşağı doğru kesmemesi gerekiyor. Eğer ki bu kesişim gelirse zaten sizlere Twitter üzerinden duyururum. Ne gerekiyor? Dediğim gibi Bitcoin'de yukarıya doğru sert hareketler gelmesi lazım ki bu kesişimi önleyebilelim.
Ve kesişim gelirse hemen mi düşüş oluyor derseniz, bazen şunu yapabiliyor arkadaşlar, testler verebiliyor. Mesela burada olduğu gibi yeşil bantlara doğru testler verebiliyor. Mesela bu kesişim geldi diyelim. Kesişim geldikten sonra biz yine yirmi bir beş yüzlere, yirmi bir dört yüzlere doğru bir hareket görme şansımız da olabilir. Yine bunları konuşuruz sizlerle birlikte. Umarım bu kesişim gelmeden yolumuza devam ederiz. Çünkü mesela dediğim gibi dört saatlik zaman diliminde bile etkisini görebiliyorsunuz. Ki bunu zaten konuşmuştuk dediğim gibi. Ardından bakın retestler yapıyor yeşile doğru ve maalesef düşüş geliyor. Yani buraya dikkat etmeye çalışacağız. Bitcoin açısından şu an e, gördüğüm en büyük tehlike bu arkadaşlar. Bunun haricinde toparlanırsak zaten e, önümüz açık olacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Sonrasında Ichimoku bulutuna baktığımız zaman da Ichimoku bulutunun alt bandında tutunmaya çalışıyor. Henüz burada da satını onaylamadı. Yani bakın dönüş yaşayabilir Bitcoin. Bunu bundan bahsetmek istiyorum. Yani tam burada kırılım gelmediği için hala umudumuz var. Bakalım buradan bir dönüş yaşayabilecek miyiz? Onun haricinde burada arkadaşlar iz süren stop maalesef sata geçti. Golden Death Cross açısından Golden Cross'un tam olarak geldiği noktadayız. Yani bakın zaten buradan bir tepki aldık. Bakalım bu Golden Cross'u devam ettirebilecek miyiz? Bu da bir diğer önemli sinyal olacaktır. Sonrasında hacimli bölge olayına baktığımız zaman da mesela şu anda Bitcoin hacimli bir bölgeden destek almış. Yani burada on dokuz bin dolarlara kadar hacimli olduğunu görüyoruz. Fakat altı maalesef boşluk. Mesela biz bunun örneğini arkadaşlar dört saatlik zaman diliminde görmüştük. Mesela burada net bir şekilde hatırlayanlar olacaktır. Aşağı doğru kırıldı, yirmi bir sekiz yüz, yirmi bir dört yüz vesaire bu alanda kırılım geldi ve hemen buradaki hacimli bölgeye geldik. Yani maalesef boşluklar daha rahat aşılabiliyor. Bu yüzden de on dokuz bin dolarları koru diyor bu tabloda bizlere. Hemen bir diğer grafiğimize baktığımız zaman ise arkadaşlar aslında yine burada da çok önemli bir bölgede tutunmaya çalıştığımızı görüyoruz. Burada biraz indikatörümüze yaklaşalım sizlerle birlikte. Bakın burada mor bant ve yeşil bandın geldiği seviye hemen hemen aynı noktalar ve oraya doğru bir iğne attık ve buradan tepki almaya çalışıyoruz. Onun haricinde arkadaşlar burada Kingdicator açısından aslında burasının kırılımı, yani bu indikatörün kırılımı maalesef sat yaktıracak. Ve şöyle bir güzel olay da var aslında indikatörün kırılımıyla, yani burada arkadaşlar hem yatay desteğimiz var hem de indikatörün geldiği bir alan var. Yani öncelikle biz burayı destek olarak kullanıyorduk, altına attık, dirence dönüştü ve şu an kazandık, yeniden destek oynamasını bekleriz. Yani önemli bölgedeyiz. Fakat Bitcoin on sekiz bin doları kırarsa bu geçiş bölgesini, bu ara bölgeyi maalesef kaybederiz ve burada arkadaşlar bu bölgenin direnç oynamasını bekleriz. Bu yüzden Bitcoin için kilit seviye on sekiz bin dolar olarak kalacaktır. on sekiz bin doları kırmazsak sorun yok. Kırarsak burada yeni bir sat sinyali gelir. Yani maalesef E, bunu da söylememiz gerekiyor. Onun haricinde burada mor banttan destek alırsak da şu alana yine benzemeye devam edeceğiz. Yani biz alı yaktık, mor banttan destek alıyoruz, yeşile doğru gitmiştik. Burada yine mor banttan destek alıp yeşile doğru gidersek de bu seviye bizlere otuz sekiz bin dolarları gösteriyor. Yani bakalım kademe kademe gideceğiz. Bu tabii ki şu anlama gelmiyor. Hemen buradan otuz sekiz bin dolarlara vesaire gideceğiz anlamına gelmiyor. Bunun onayları da olacaktır. Mesela en basit onayı şu olacaktır arkadaşlar. Biz burada bir tobo formasyonu yakalamaya çalışıyorsak ki bu borsa biraz erken hareket ediyor maalesef biliyorsunuz. E, tüm borsalarda fiyat farkları oluştu. E, biz yine oradan takip edeceğiz. Binance'den takip edeceğiz. Burada arkadaşlar sol omuzu yaptık, başı yaptık. Sağ omuzu da tamamladıktan sonra kırılım gelirse tobo onaylanır. Ve tobo arkadaşlar burada baş kısmından boyun kısmına kadar bir yükseklik alınır ve hedef böyle belirlenir. Tobo formasyonu bu şekildedir ve bu da bizlere yine otuz beş otuz altıları gösteriyor. Yani öncelikle ne yapmamız gerekiyor? yirmi beş üç yüz üstünde hacimli bir kapanış yapacağız ki bu formasyonu doğrulayalım ve ardından yükselişi onaylayalım. Yani kademe kademe ilerleyeceğiz. Burada bundan bahsediyorum. Bakalım, umarım şu toboyu tamar-, tamamlarız ve istediğimiz şeyler olur. Bakalım piyasa, e, bizi takip edecek mi? Ardından U S D T dominansına baktığımız zaman ise aslında bu U S D T dominansı olayını konuşmuştuk. U S D T dominansında beklediğim hareketi Twitter üzerinden paylaşmıştım. Şu yeşil kutuya doğru bir hareket beklediğimden, yani yüzde altı yüzde onluk bir artış, daha sonra geri çekilme demiştim. Ve Bitcoin'de de bu aralıkta on dokuz beş yüz yirmi beş beş yüz seviyesini doğruladığından bahsetmiştim. Tam olarak buraya doğru geldik. Yani yedi doksan sekiz on beş seviyesine ve buradan bir ret yediğimizi görüyoruz. Yani bakalım bu ret yememizi devam ettirirsek çok daha efektif olacaktır. Burada arkadaşlar sekiz on beş kırılmadığı sürece buradan kademe kademe aşağı doğru gelebiliriz. Ve dediğim gibi burada bir dönüş yaşanabilir açıkçası. Çünkü burasının marketi kırılmış. Yani daha öncesinden daha düşük bir dip yapmış. Ve bakalım bu iki, ikili tepenin altı yüz on sekizinden bir dönüş gelecek mi? Yani iki bin altı yüz on sekiz stratejisi de denir bunlara. Ve U S D T dominansının düşmesi tabii ki Bitcoin'e yarayacaktır. Bunlar tam ters korele giden ürünlerdir. Bakalım burayı da kademe kademe takip edeceğiz. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman ise yine arkadaşlar haftalıkta henüz sattayız. Yani diyorum ya otuz beş otuz altıların onayını almamız gerekecektir. Kademe kademe ilerleyeceğiz şeklinde. Burada da o onayı alacağımız bir diğer mekanizma da şu olacaktır. Buranın al yakması. Yani biz bu mekanizmayı sağlarsak, alı doğrularsak aslında diyeceğiz ki mini rally'de yaşıyor olabiliriz, artık hareketler daha da sertleniyor olabilir şeklinde konuşacağız. Maalesef bunu henüz tam olarak görmüyoruz.
Onun haricinde burada arkadaşlar bir vadeli boşluğumuzdan bahsetmiştik. Burayı tam olarak doldurduk. on dokuz bin beş yüzlere doğru geldik ve tekrardan üst banda doğru hareketlendiğimizi görüyoruz. Bakalım buradan da tepkiyi alıp yukarıya doğru artık hareketlenebilecek miyiz? Yani aşağıda baktığımız zaman bir gap'imizin olmadığını görüyoruz. Yani yakınlarda bir gap'imiz yok. Fakat aşağıda bir on bir bin beş yüzde bir gap'imiz var. Tabii ki bunu da konuşmak için çok çok erken şu an. Ee, sonrasında M A C D tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar M A C D tarafında ise şu anda beyaz momentumu koruyoruz. Yani bu da bize şunu söylüyor. Diyor ki hala beyaz momentumdasın ve kırmızı yakmadığın sürece bir problem yok. Bakın burada tekrardan dönüş yaşamıştık. Ee, mesela burada da bir sert düşüş gelmişti. Biraz oyalanıp tekrardan burada yeşile doğru döndürmüştük. Bakalım burayı da tekrardan döndürebilecek miyiz? Kırmızıya yakarsak da ki zaten bence on sekiz bin dolar kırılmasıyla birlikte olacaktır. Yani M A C D'nin satını bu şekilde doğrulamış olacağız. Hem on sekiz kırılır hem de M A C D'ye yansırsa maalesef şunu demek zorunda kalacağız. Planımız tutmadı ve biz plan değiştirmemiz gerekiyor. Artık Bitcoin'e daha uygun bir plan oluşturmamız gerekiyor diyebiliriz. Fakat şu an bunun için erken dediğim gibi bakalım tutunmayı başarırsak çok güzel hareketler görebiliriz hala. Şu anda e, D X Y açısından da şunu görüyoruz. Tabii ki daha açılmadı. Pazartesiyle birlikte açılacaktır. D X Y güzel bir ret yedi arkadaşlar. Ve burada D X Y'nin alının bozulacağı nokta, yani al sinyalinin tamamen kaybolacağı nokta yüz iki nokta beş seviyesi. yüz iki nokta beşi altında kapattığı anda arkadaşlar burada bir sat sinyali gelecektir ve D X Y'nin düşüşü devam edecektir. Ve şu an zaten mor banttan bir ret yedi. Ve D X Y için şunu söyleyebilirim. yüz altı üstüne atmadığı sürece bir sorun yok. Yani yüz altı üstüne atarsa ne olur? Bu da zaten Bitcoin'de düşüşü tetikler. Bitcoin'de maalesef on sekizleri doğru kırmaya çalışır. Yani bunlar birbiriyle korele gidiyorlar. D X Y'nin açılışı bu yüzden önemli olacaktır. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman ise likidasyonlarda long ve shortların dengeli ilerlediğini görüyoruz. Yani yetmiş milyon dolarlara yakın long ve short likidasyonu var. Daha öncesinde ise arkadaşlar bayağı longlar likide olmuştu. iki yüz elli milyon dolar burada, yine iki yüz milyon dolar, yaklaşık beş yüz altı yüz milyon dolar long likidesini gerçekleştirdi. Ve sırada shortlar olabilir mi? Ve shortlar için arkadaşlar güzel bir ortam var. Yani shortların içeriye alınması adına bakın ne kadar yoğunlukta içerideler. Market maker bu yoğunluğu görüyor ve bence bunları içeriye alabilirler arkadaşlar. Bu içeriye alma tablosu nasıl gerçekleşebilir? Bunu birazdan temel analizle birlikte birleştirmeye çalışacağım. Onun haricinde şöyle bir tablomuz var. Yani burada depresyon gelecek mi? Bunu da konuşmamı isteyen çok kişi var. Burada arkadaşlar maalesef takip ettiğimiz bir yapı var. Fakat bunu tam olarak şu an konuşmak mantıklı değil. Yani Bitcoin'de diyorum ya on sekiz kırılsın, on sekizin kırılmasıyla birlikte böyle bir senaryo gelebilir.
Ve ben şunu da söylemek istiyorum. Ben buradan, yani şu anda Bitcoin'in bulunduğu seviyeden yirmi bin beş yüzlerden hemen böyle bir aksiyon geleceğini sanmıyorum. Bunun da sebebi gayet açık. Bunlar önce temizlenir, sonra yeniden çıkıyoruz havası yaratılır ve bu tablo gelecekse ancak öyle gelir arkadaşlar. Bu kadar shortçu varken bu kadar short'a ekmek yedirilmez. Yani böyle bir tabir vardır ve ben bu şekilde düşünüyorum açıkçası. Bakalım bu da olacak mı? Burayı da takip edeceğiz. Shortların kademe kademe içeriye alınması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bu süreç uzayabilir arkadaşlar. Yani mesela burada da shortlar üstünlüğü devam ettiriyorlardı. Fakat bu süreci bir haftaya kadar uzattılar. Bir hafta sonra bir hareket geldi. Şu an short açanlara şunu söylemek istiyorum. Ekstradan dikkatli olun ve uçuk kaçık T P hedefleri, yani kar al hedefleri koymayın. on beşmiş, on dörtmüş, on üçmüş bunlara ben geleceğini şu anda sanmıyorum açıkçası. Dediğim gibi ne olabilir en fazla? Belki Bitcoin bir uyumsuzluk oluşturmaya gidebilir. Küçük zaman dilimlerinde bir pozitif uyumsuzluk yakalamaya çalışıyor olabilir. O da bence bir fırsat olacaktır ki bu lo-, e, short temizliğini yapabilmek adına. Şu anda benim beklentim bu şekilde ve zaten açtığım pozisyonu da tutmaya devam ediyorum. Onun haricinde arkadaşlar bir milyarder bir açıklama yapıyor. Diyor ki, e, Fed tarafının burada A B D ekonomisinin Silikon Vadisi Bankası'nı kurtarması gerektiğini söylüyor. Yani bu mevduatların artık bir garanti edilmesi gerektiğini söylüyor ve bu A B D'yi daha büyük sıkıntılara itebilir diyor. Ve zaten biliyoruz arkadaşlar, pazartesi Fed bir acil toplantı yapacak. Bakalım Silikon Vadisi Bankası için neler söyleyecek, kendi bankasını nasıl savunacak ve bunlarla alakalı aslında yeniden bu bankayı canlandırma yoluna gidecek mi? Bunu da konuşacağız ve zaten şu anda hali hazırda Elon Musk diyor ki arkadaşlar, ben bu bankanın başına geçebilirim, C E O'su olabilirim şeklinde bir teklif de sunmuştu. Bakalım bu banka yeniden canlanacak mı? Yani yarın aslında ayın on üçünde böyle bir veri var. Eğer ki böyle bir ortam oluşursa zaten arkadaşlar U S D C de şunu söyledi, biliyorsunuz U S D C maalesef bundan çok etkilenmişti. Çünkü varlıklarını, rezervlerini bu bankada tutuyordu ve bu bankadan paralarını alamamıştı. Ve şu anda arkadaşlar şunu söylüyor. Biz güçlü bir likidite oluşturduk ve yedek varlıklara dayanaraktan biz parayı artık bire bire eşitleyeceğiz. Yani pazar, pazartesinden itibaren U S D C tekrardan U S D T ile birebir oranında olacak diyor. Bakalım bu da bir diğer önemli tablo. Yani yavaş yavaş F U D ortamı biraz biraz kalkıyor. Ve Bitcoin diyorum ya, bu shortlar temizlenecekse bu F U D ortamı da zaten yavaş yavaş gidiyor. Ve bunlar içeriye alınabilirler. Bakalım takip edeceğiz. Kademe kademe ilerleyeceğiz.
Ee, sonrasında ise arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Ayın on dördü, yani bir diğer önemli gün. on üç ve on dört enflasyon açıklanacak. altı nokta dörtten altıya doğru bir beklenti var. Ve burada da beklentiler karşılanırsa, yani altı nokta dörtten altıya hatta beş nokta dokuz, beş nokta sekize gibi bir hedeflenme gelirse biz burada kesişimi bile önleyebiliriz. Yani diyorum ya, kesişimi önleyebilmemiz adına güzel sert hareketler yapabilmemiz lazım. Bakalım bunların zamanlamaları çok önemli olacaktır. Bunları kademe kademe sizlerle takip edeceğiz. F E D tarafında arkadaşlar önemli kararların açıklanacağı bir haftaya giriş yapıyoruz. Artık nabızlarınızı daha da yükseğe çıkartacağız. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Sonrasında burada ise elli baz puan ihtimali yüzde altmış sekizlere kadar çıktı. Fakat burada gelecek olan veriler bunu tam tersine döndürebilir. Yani yirmi beş baz puanı yüzde yetmiş beşlere, elli baz puanı yüzde yirmi beşlere kadar indirebilir ve bu da yine piyasaya pozitif yansırken D X Y tarafını aşağı doğru sürükleyebilir. Bakalım bunu da takip edeceğiz. Ardından M B R ve Z-Score'a baktığımız zaman uzun vadeli toplama alanlarındayız diyor. Yani bu uzun vadeli toplama alanları da şöyle bir olay arkadaşlar. Biz buralara dört yılda bir geliyoruz. Mesela şu an iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç aralığında denk geldik. Daha önce iki bin on sekiz on dokuzda denk geliyoruz. Ondan öncesinde iki bin on beş aralığında denk geliyoruz. Ondan öncesinde iki bin on birde geliyoruz. Yani dört yılda bir geldiğimiz fırsat alanlarındayız. Yeşil alandayız fakat uzun vadeli toplama konumlarında yavaş hareket etmek önemlidir. Yavaş yavaş kademeli kademeli toplamak önemli olacaktır. Ardından bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlar maalesef bir satış daha yaptılar. Yani şu anda bu bölgeyi beğenmiyorlar. Bakalım bir alış eğrisi gelecek mi veya Fed'in açıklamalarından sonra mı almayı tercih edecekler? Bunları da göreceğiz. Çünkü bunlar da emin olmak istiyorlar. Burada enflasyon düşük gelmesiyle belki böyle bir alım gelebilir. Bunları da sizlerle birlikte takip edeceğiz. Yani istediğimiz şey balinalardan güzel bir alım olacaktır. Bunu da bakalım görebilecek miyiz? Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda otuz üç seviyesinde ve korku seviyesinde maalesef devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.